və oyunumuz türkçə bir şəkildə başladı 30 FPS-də oynamaq olur rahat bir şəkildə. Siz də türkçə yamanı qura bilərsiniz. Düçün seçənəklər, səs seçənəkləri, dil alt yazı türkçə və bu açırsınız. Alt yazını açdım. Hamya salam. PS4 Türkçe ama videosuna hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Assassin's Creed Unity'dir. Ve ilk evvel sistemimizi göstereyim. PS4 sistem, sistem bilgileri 9.0 an ekranımıza kaydırıq. internet tarayıcısı. Ve bu bizimle USB flashımızı PS4'ümüze takarak. Tamam. Tamam. Ve gold hen aktifleşti. Ve USB hard diskimizi PS4'ümüze de takırık. Devam edelim. Ayarlar. Gold hand. Debug. debug. Görünsün. Bin loader. Debug settings ve bu kısımdaki failimiz var. İlk evvel anoynumuzu oyunumuzu kururam. An oyunumuz kuruldu. Türkçe yamanı kururam. An ekranımıza kaydıram. Tamam. Ee, Yuxarı qismdə türkçə simvol görünür. Və oyunumuza daxil oluram. Əsas ingredient Unite 5.6 və türkçə artıq görünür. Tarixi olaylardan və karakterlərdən ilham almışdır. Tamam. Tamam, chat. ve United ikisiler yoktur diyesiyle Türkçe yamaya dahil değil bilmeyenler için tamam ara sahneler çetik cinayet vs. bunlar nedir böyle kilitli kilitli ha oynamak olur ana hikaye yoktu mu Hadi bunlar böyle. A, bağlı, bağlı. Tamam. Ana oyun benim başlıyordu ya. Ya da What? Welcome to my crib, guys. Welcome to my guys. Welcome to my crib. Tamam. Kaydediliyor ve saire. Biraz daha ilerleyelim. Artık alt yazılar görünür. Bir problem yoktur. Bu videodan bu kadar dostlar. Kanala abone olmağı, yorum yazmağı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.